Tamam, artık libgdx az buçuk nedir, ne değildir biliyorum. Kurup kullanmak istiyorum. Ana sayfada zaten Get Started diye bir parça var. Link var daha doğrusu. Nasıl başlarız kısmı. Setup Instructions'a gidecek olursanız aslında o indirme linkini daha kolay bir yere koyabilirlermiş. Öncelikle bir Developing Environment'a, bir I D E'ye ihtiyacımız olacağını söylüyor elbette. Yoksa hani Java kodunu nasıl yazacağız? Sistemimizde Java kurulu olmalı, J D K'mız kurulu olmalı ve bir de I D E'ye ihtiyacımız var. Biz V S Code kullanacağız ama başka bir I D E kullanıyorsanız da burada aslında sizin için bazı yönergeler, yönlendirici e, bilgiler bulunuyor. Bizim için veya hani başka bir I D E kullanan için belki önemli bir nokta, J D K on yedi veya yirmi biri destekliyor e, şu anki hali libgdx'in. Ha, bazılarıyla da uyumlu olup tam uyumlu olmayabilir veya ileride bu destek artabilir, bazı şeyler için azalabilir. E, ben şu an yirmi bir kurulu ben de o yüzden yirmi bir ile birlikte kullanacağım. Bizim için şimdiki aşamamız aslında bir proje oluşturmak olacak. Ama projemizi, e, daha doğrusu şey, şunu söyleyeyim. Projemizi, daha doğrusu proje yönetimi için libgdx Gradle kullanıyor. Maven gibi, Gradle gibi farklı proje yöntemleri, yönetim yöntemleri var. Bunlar aslında projemize ekli olan dış kaynakları daha e, sistematik bir şekilde tutmamızı sağlıyor. Projemizi build ederken neler dahil edilecek, işte nasıl ayarlar kullanılacak, bütün hepsini e, aslında bizden soyutlayıp kolay bir hale getiriyor. Ancak V S Code düz haliyle içinde Gradle kurulu bir şekilde gelmiyor. Extensions kısmında e, elbette Java yüklü olmalı öncelikle. Hani Java yüklü değilse burada Java extensionlarımızı yüklüyoruz. Ve bir de Gradle'a ihtiyacımız var. Yani düz bize yüklü geldiği haliyle V S Code'un içinde bulunmayan bu Gradle uzantılı parçaları yönetmemizi sağlayacak aslında bir nedir? Sistem. Şu Gradle for Java var bende. Ee, onu e, kurdum. Bu ne sağlıyor? Bir Gradle projesini açtığım zaman o Gradle dosyası üzerinden çalıştırmamı sağlayacak projenin. Ki bunu libgdx projesini çalıştırmak için ihtiyacım olan bir şey. Yoksa libgdx'in paketini indirdikten sonra bir sürü kendim bazı şeyleri ayarlamam gerekir. O ayarların hiçbirine ihtiyaç duymamak için bunu yapıyorum. libgdx projesini kurmak için bir setup aracı var. Bunu indirmemiz gerekiyor. Ee, GitHub sayfasına yönlendirdiği zaman Releases altında en güncel versiyon hangisi ise onu indirebiliriz. Jar dosyasını indiriyoruz. Java Runtime bilgisayarımızda kurulu olmalı bunu kullanabilmemiz için elbette. Ha, ama bende <laughs> indirilmişi vardı, o yüzden indirilmişi üzerinden açıyorum. Bu nedir? Bu bir bizim için Gradle projesi oluşturacak libgdx'i içeren.
Proje adımızı burada yazıyoruz. Ee, işte test projesi bir şeyler. Buradaki paket aslında içerideki paket yönetimi için. Yine mesela burada test projesi gibi bir şeyler olabilir. Bu aradaki noktalarda projenin e, işte paketin tam adını içeriyor. Yani daha farklı şekilde yapabilirsiniz. Ben sadece proje adı kısmını değiştirdim ama bu biraz da işin Android tarafında mesela. Siz Android'e e, bir şey yayınlıyorsunuz. E, hani burada başka projelerle karışmaması için aslında daha uzun bir isim var. Burada bir tane işte şirket adınız olur, proje adınız, oradaki işte alt dosya adı falan filan gibi şeyler olur. Ardından Project Options'a geçiyoruz. Hiçbir eklenti olmadan kuracağım ben projemi. Ancak burada bazı template'ler var. Basacak olursanız mesela bir oyun için neler gerekir, ona göre bazı paketlemeler var. Onun dışında kullanacağınız dile veya bazı sistemlere göre veya içerilmesini istediğiniz üçüncü parti eklentilere göre farklı template'ler bulunuyor. Ben en düz haliyle bir desktop platformunu e, hedefleyen bir proje olarak oluşturuyorum. Next dedikten sonra yine bazı üçüncü parti eklentileri burada dahil edebilirim. Bunlar bizim yüklediğimiz jar dosyasının içinde, içinde yüklü gelen şeyler de değiller. Bunları dahil ettiğim zaman aslında indirip projeme ekleyecek. Ve mesela işte bazı fizik motorları ile ilgili eklentiler de yine burada dahil etmem gereken parçalar gerektiği takdirde. Next diyorum. Onların hiçbirini şimdilik eklemiyorum. E, ardından burada da libgdx'in şu anki e, versiyonu ve işte desteklenen en düşük Java versiyonu gibi bazı ayarlar var. Bunları da hiç değiştirmeme gerek yok. Sadece ben bir proje yolu seçeceğim. Onu da masa üstünde yeni bir klasör açarak yapalım isterseniz. Hadi adı da test projesi olsun. Ki bu proje adımla aynı olmak zorunda değil. Yazabilirsem projesi yazacağım. Az önce yazdığımız proje adımla aynı olmak zorunda değil. Ama aynı yazmış oldum. Generate dediğim zaman e, kolay bir şekilde, hızlı bir şekilde projeyi oluşturdu. Çünkü hani çok fazla bir eklenti seçmemiştik. Exit dedim. Masa üstünde test projesinin olduğu yere gidecek olursam içine bir bakayım. Neler var? Hani Gradle ile ilgili parçalar var öncelikle. Assets altında mesela oyun kaynaklarımız, iki boyutlu, üç boyutlu görseller, resim, e, müzik dosyaları gibi şeylerin gideceği Assets klasörüm var. Core altında aslında source main içinde bütün bu e, hani az önceki proje uzantımızı içeren yerde de bir main Java dosyası var ki hani temel sahne, az önceki gördüğümüz libgdx logosunu içeren boş bir sahne oluşturan bir Java dosyası. İçinde pek bir şey yok aslında. Gradle ile ilgili yine bazı eklentiler var. Ben bunu V S Code'da açacağım.
Ne yapmam gerekiyor? File, Open Folder dedikten sonra gidiyorum, test projesini buluyorum. Bu klasördeyken klasörü seçtim. Güvendiğim e, yazarların yazdığı bir kaynak dedim. Bir süre şu sağ alt veya işte ortaya geldi şimdi Gradle'ın proje ayarlarını yaptığını göreceğim. Yani bu bitene kadar aslında bir Gradle projesi olarak görmemiş olabilir, tanımamış olabilir. Her şeyin e, ayarlanıp e, bittiğini burada birazcık bekleyerek takip edeceğiz. Ha, boş bir proje ama yine de Gradle bazı dahil edilmesi gereken kaynakları e, dahil ediyor projemize. Bazen Gradle dosyasının içerisinde dış kaynaklar falan da olabilir. Yani bir internetten indirip ulaşılması gereken kaynaklar olabilir. O yüzden burada bir indirme süreci de olabilir. Özellikle e, hani dışarıdan bazı kütüphaneler dahil ettiysek. Onun dışında şimdi dedi ki Gradle kurulu olmalı. Gradle projesi olarak algıladığı zaman şurada aslında ben de birazcık ekranda daha rahat görelim diye daha büyük kullanıyorum. Yani videolarda özellikle yazılar daha rahat gözü, gözüksün diye. Yoksa <laughs> kör olduğum için değil. Ama şurada birazcık sığmadığı için belki burada eklentiler de var. O yüzden e, additional kısımda fill, şuradaki Gradle'ı fill olarak gördük. Extensions'larda e, Gradle yazdığımızda fill'li bir eklenti yükledik ya. O yüzden o fill olarak, şuradaki fill olarak gözüken bir, hani sizde ikon olarak gözüküyorsa öyle gözüken Gradle kısmına gidersem, projemi Gradle projesi olarak algıladıysa eğer burada e, Gradle ikonu geliyor. V S Code biraz şöyle çalışıyor. Eklentiler hani yüklü değil olarak geliyor. Parça parça ekliyorsunuz. Sizin açtığınız projeye göre eklentiler aktif hale geliyor. Mesela bir Java projesi açmadıysanız Java ile ilgili ayarlara erişemiyorsunuz bile. Ve burada aslında şey, hani hiçbir şey açık değilken de show all commands Control Shift P diyor ya, Control Shift P'ye basarsam ve buraya Java Runtime yazarsam, Java Configure Runtime üzerinden bir Java projesi olarak açtıktan sonra burada e, J D K'mızı kontrol etmek iyi olabilir. Mesela J D K olarak desteklenen versiyon yirmi birdi. Ben burada yirmi bir seçeceğim. Apply Settings dedim. Yani çünkü orada yirmi bir veya on yedinci versiyonlar diyordu. yirmi bir seçtim ben. E, bu ayara erişebilmek için bir Java projesi açmış olmam gerekiyor ama bizim izlediğimiz adımlarla ilerlemiş olursanız bu şekilde yapmak daha iyi olacak. Ardından Gradle projesi olarak gördük ya, burada şimdi bizim tek bir tane e, class dosyamız var aslında. Assetler falan burada, mesela resmimiz burada gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Core içerisinde, source içerisinde main nokta java bizim class dosyamız bu. Bunun içeriğine dalıp neler var bakacağız ama projeyi çalıştırmak istiyoruz. Gradle fill buraya gelmiş bakın. Demin anlatmaya çalıştığım fill buydu. Fill'e basıyoruz. Şimdi ne çalıştırmak istiyorum ben?
Burada aslında e, içerisinde tasklar olarak e, bulunuyor. Mesela test projesi benim projem. Gradle'la ilgili burada yapabileceğim bazı görevler, işlemler bulunuyor ve application altında run var. Run task dersem aşağıda Gradle, Gradle'lığını yapıyor, yapması gerekenleri yapıyor ve en sonunda çalışan oyunumuzu elde etmiş oluyoruz. Herhangi bir etkileşim yok henüz. İşte bir sonraki bölümde o etkileşime bakacağız.